Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en güzel günü çünkü bugün benim doğum günüm. Ben hemen geliyorum, hemen size bir şey.
Ne video mu çekiyorsun? Bugün benim oğlumun doğum günü.
Evet, eğer duyduysanız babamı duydunuz. Bugün benim doğumgünüm, 11. yaşıma girdim. Acayip mutluyum. Ve size birkaç tane daha güncelleme vereceğim oyunla ilgili. Şimdi harbiden acayip mutluyum şu an. Doğum günü çünkü ve bu şarkı bayılıyorum. Horizon. Hangi şarkı seçtiysen lütfen o şarkı. Çok güzel. Ben hala bu var bende, merak etme. Bak şimdi. Acayip güzel. Bu araba MG bu arada. Son kararım hemen. Neyse. Bakın McLaren Senna'm var artık.
Welcome back, Martinez.
Evet. Huh. Abi bir dakika, bu şey değil. Dün bayağı bir kast, acayip fena kastım. Bir dakika, bir şey yapacağım. Dün acayip fena kastım oyunu. Çok güzel. Bayılıyorum bu oyuna. Bu ustalığı falan gel. O doğru, bir dakika, ona bakmıyoruz. Bakın McLaren Senna bitmedi. Burada ondan sonra Ariel çıkardım. İsmimi sadece bir harf eklemişler. <clears throat> Neyse. Burada Audi çıkarttım, ilk Audi'm. Ama düşündüğümüz o değil. Sonra burada RS200 Evolution ve burada Jaguar'ım var. Sonra burada Jeep var. Trailcat. Ama yeni Lamborghini'm var. Countach LP 5000 QW QV 220 bin. Oha, bunlar neden bu kadar ucuz? Ama bakın burada iki tane Lamborghini çıkardım. Daha önce de sadece bu vardı. Ama artık 3 tane Lamborghini'm var. Sonra burada mini çıkarttım bir tane. İki tane daha Porsche çıkardım. Sonra burada Clio var. Clio RS 2010 versiyon. Bir de şöyle bir şey daha. Eve girelim. Eve girdiğimde şöyle bir şey göstereceğim.
Buraya garaja gittiğimiz zaman burada unutulmuş araçlar diye bir şey var. Tamam yani diyeceksiniz. Tıkladığım zaman vay anasını kastı. Burada Elise GT1 Lotus var. Burada sonra GT40 MKI diye bir tane var. Sonra bu çıktı. Bunu arayacağız bu videoda. Bir de başka şeyler yapacağız. Ve birkaç tane daha yarış yapacağız. Bu video uzun olmayacak çünkü parkur olacak. Bu araba offroad hiç iyi olmadığı için bunu dün 2016 Clio'ya yenildim bu arabada. Offroad iyi olmadığı için çok o yüzden Hoonigan'ıma değişeceğim. Ben niye bu, bir dakika. Favoriler ekle. Ha, bunu da favori ekle. Unutamam Alfa Romeo'mu. Neyse komik olsun diye o zaman bunu da favori ekleyeceğim. Neyse ondan sonra nerede? Neredesin? Ha, çıktı. Aracı bin. Hazır mıyız? Bak bu araba offroad araba. O yüzden eyvah ya. Tamam bırakalım. Yes. Kapanında 200 var. Bir tane araba. Bir tane kapanı geliyor. Hazır mısın? Video çekmiyorum. Neyse güncelleme başlayalım. Tam sokakta da araba. Ama çarpacak falan.
If you want to swing by the garage, I've got that Lotus Elise polished up and looking pretty sweet.
Aa, Lotus geldi. Lotus. Lan ay what hakikaten.
Ha, bir dakika. Yandan çarptım. İki tane yandan çarptım. Oldu mu? Aha, yandan çarptım. <laughs> Oha. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Kendinize bakın. Bye bye. Özledim sizi. Görüşürüz. Yarın video gelebilir ha.